Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle yeni bir tanıtım videosuna hepiniz hoş geldiniz. <coughs> ee, bugün arkadaşlar yeni bir tanıtım videosuna hoş geldiniz. Evet. Ee, ve gördüğünüz şekilde arkadaşlar en popüler videomuza bir bakalım. Ee, Fiat Egea oyunu oynadım. Fiat Egea simülasyon. Ee, arkadaşlar doksan yedi görüntüleme olmuş. Diyoruz arkadaşlar. Şimdi ee, gördüğünüz gibi doksan yedi görüntüleme. Ve arkadaşlar Atatürk Edik on Kasım'a özel video yapmışım. seksen görüntüleme olmuş. Yuh yani. Arkadaşlar. Yani siz bana rekor kırıyorsunuz. Ve benim bir tane daha videom vardı. Bir dakika. Şuradan. Ee, bak altmış saniyede kamyonet videosu altmış dört görüntüleme olmuş yani. Size yuh gerçekten yani. Şu yeni attığımı attığım hemen on görüntüleme olmuş. Ee, çok olacak galiba. Yani hemen on görüntüleme olmuyor normalde benim videolarım yani. <coughs> Yani şunlar mesela. Baksana. Eskiden ben böyle bir sürü dakikalık video çekiyordum. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. En popüler videomuz hangisi? En popüler videomuz o da. En popülersiz video. Kızı kurtarma oyunu. dört hafta önceymiş. dört hafta. Tofaş'ı düğün arabası yaptım. Şahin Drift ve araba oyunu simülatörü Android Gameplay. Buymuş. Slither nokta i o yılan oyunu. Arkadaşlar şu galiba reklam herhalde. Slither nokta i o oyunu oynadım, yılan oyunu. Slither nokta i o English. Android Gameplay diyor. Abidik gubidik bir oyun oynadım. Küçük tavşan. Bak. Doğru lan, abidik gubidik bir şey. Şaka yapma oyunu. Arkadaşlar bu arada Mobizen'imin resmini değiştirdim. Çok güzel olmadı mı? Şuraya koyayım.
Arkadaşlar ee, görmüş olduğunuz gibi A S M R videosu ve ablamla niye borsa oynadım videosu çok izlenmiş, on dokuz. Yani çok, yani az da. Bak bir ay önce Danim Sim Papa videosu çekmişim. on yedi görüntüleme olmuş. Vay be. Şu seksen mesela. Bunu, bunu nasıl seksen yapıyorsunuz ben onu anlamadım. Galiba arkadaşlar siz on Kasım'a özel galiba. Siz de on Kasım'a özel beni neşelendirdiniz galiba. seksen görüntüleme yapmışsınız yani. Ee, bari şu Fiat Ege oyununu da geçip bari dünya rekoru kırın. Şaka lan şaka. Bu kanalları boş ver abi. Buralara boş ver. Şimdi ilk videoma bakalım bakalım. kırk dokuz görüntüleme. Hmm, bunlar altmış beş. Hmm. O videolar olmadığında arkadaşlar en popüler videom şuydu. altmış beş görüntüleme olan bu. Yani arkadaşlar güzel. Bakar mısınız? on sekiz Ağustos'a kadar video var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yani unutmazsam her gün video çekebilirim.
Arkadaşlar bu e, şey
Zaten arkadaşlar e, on sekiz Ağustos'a kadar video var.
yani biraz değişik yani. Evet. Bak arkadaşlar üç ay önce bu kimin çikolatası bu? Çok güzel bir F'yi bul bulmaca. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar bu yani. Böyle. Ee, siz de böyle bakarak yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar şunu yüz görüntüleme yapmanızı istiyorum. Eğer yüz görüntüleme olursa video gelecektir. Yenile de diyelim bakalım. Yenile dedik, doksan yedi görüntüleme. Adamsınız koçum. Adamsınız. Valla bunu söyleyeyim. Ve arkadaşlar biz iki bin sekiz yüz doksan iki görüntüleme e, yaptık. üç bin takipçi olacağız galiba.
Bu arada arkadaşlar ta Edin niye yazmadım? Çünkü Edin buraya sığmadı. Mesela e, buraya bin tane şey yazınca galiba bin tane şey yazınca e, şey olmuyor. E, orası oraya başka bir şey yazamıyorsunuz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.